Maceralı yolculuğumuz devam ediyor.
Şenol, şu resme, şu resme bak, şu resme bak, bak. Nasıl yakalamışım seni.
Kar yolları kapatmış. Yaklaşık iki metre bir kar var.
Gönder WhatsApp'tan.
Arabamız zaman zaman kalıyor. İtiyoruz. Arkadan kaptırıyoruz, öyle çıkıyoruz.
Bak bak şöyle, şöyle. Farklı numara çek.
Gerçekten
WhatsApp'tan gönder abi.
Gönder. Abi onlar ne yapacağım biliyor musun akşam?
Türkiye'miz tam bir
Giderken çektiniz mi ya şu
Çektim çektim o.
macera.
aynı anda böyle?
Hepini hepini çektim.
Evet, göründüğü gibi sanki Van'da
Şeyi karları araba giderken çeksen
Karları çektim. Aa, video çekmek lazım lan.
Erciş'te gidiyoruz yani.
manyak bir şey.
Evet arkadaşlar.
Şuraya bak ya, Japonya gibi ya.
Müslüm çeksene Müslüm o
Çekiyorum amca, video çekiyorum.
Rusya lan Rusya.
Merak etme. Buraları da açmışlar da arabaların kaçış yolu.
Japonya nereden çıktı be abi?
Göründüğü gibi.
Kanada Rusya'da.
Bazı noktalarda iki metreye kaçan kar kalınlığı var.
Yok ben kendi, orada kim paylaştığımı tek kendi sayfamda paylaştım. Yani kendi sayfamda paylaştım. Gruba e, akşam ne yapıyorum biliyor musun?
Evet.
Hepinize WhatsApp'tan atacağım.
Gidiyoruz.
Özel istediklerini paylaşırsınız.
Grup şeyi atarsan o e, olduğumuz grup var ya, oraya at, herkes istediğini oradan alsın.
Hepsini paylaş. Hepsini. Ha, orada tamamen seyyahlar var ya.
Kayıyor arabamız, göründüğü.
O zaten hepsi isimle ekli zaten. Oraya hepsini atarım ya oradan. Herkes istediğini alır. Masa üstüne alır. Ama Ahmet sana özel kıyak yaparım, WhatsApp'tan atarım.
Ahmet'e WhatsApp'tasın.
Etiketledim sana. Etiketledim etiketledim.
Ha, burada yine sıkıntı olabilir. Durma, yavaşlama. Ha, biri gaza geldi. Nasıl kaptanmış araba diyor. Arkadan atması güzel.
Vay be, uzun zaman oldu böyle karlı bir ortamda ilerlemeyeli ya. En son bin dokuz yüz seksen altı senesinde iki metre kar yağmıştı İstanbul'a.
seksen yedi.
seksen altı seksen yedi iki sene üst üste.
Efendim amca? Olabilir.
Esas yolu da vardır değil mi? Bu
Abi hiç gerek yolu uzatmaya gerek yok.
Yok, dönüşümüz rahat olur beyler.
Zincir, zincir, zincir varmış zaten, ilk kaldığımız yere takarız zincir.
Hayır, dönüşümüz rahat olur.
Şuraya ilerisi tehlikeli, görüyor musun Boğaz'ı? Yapıştır amca, hiç bekleme.
Kayabilir amca, o yüzden. Kayarsa kara çarpar.
Karlar donmuş amca, zarar verir.
O da karşıdan bir araba girsene bok yiyeceğiz.
Gelmeyecek o da işte. Gelmesin karşıdan araba. İnşallah gelmez.
Ve kar yağıyor. <laughs> Hala yağıyor.
Vay arkadaş be, şuraya bakar mısın?
Ya al işte abi. Minibüsün üstünde tabii canım.
Aa, minibüsün üstünden kar Allah.
Vallahi resmen kar yağıyor.
E abi kış ayındayız, Kartepe'deyiz.
Tadından yenmez. Aynen. Kar yağarsa bu havada mükemmel olur.
Evet.
Haydi az.